Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ortodontik tedavilerin çeşitlerinden birisi olan, son zamanların belki popüler tedavilerinden birisi şeffaf plak tedavileriyle ilgili konuşacağız. Şeffaf plak tedavileri ile ilgili işte kim uygulanabilir, nasıl uygulanabilir, nasıl bir tedavi, bir farkı var mı, iyi mi kötü mü, bir baştan sona bunları bir ele alalım. Hatta merak ettiğiniz şeyler varsa bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Tek tek cevap vermeye çalışırım ben de. Bu tedavilerin mantığında şu var. Diyelim ki normalde bir dişiniz geride ya da önde. Ortodontik tedavi uyguladığınız zaman siz bu dişi atıyorum mesela bazen hastalar geliyor dişim çok geride diyor ya da çok önde diyor. Biz dişlerin üzerine normalde tel takıp dişi öne ya da geriye doğru hareket ettirme şansımız var. Şeffaf plaklarda da aslında yapılan iş tam olarak bu. Yani dişi öne ya da geriye doğru götürmek istiyorsunuz. Buradaki tek fark dişin üzerinde bir metal bir parça ya da arkasında metal bir parça olmaksızın dişi istediğiniz yere götürmenize imkan tanıyor. E peki tel olmadan bu işler nasıl oluyor diyeceksiniz. Buradaki olay da aslında şu. Dişleri öne ya da geriye götürmek istediğiniz zaman normalde bizim dişlerin yüzeyine taktığımız tele alternatif olarak bir plak hazırlanıyor. Bu plağı da normalde bir bilgisayar tasarımına, bir tedavi planına, bir şemasına uygun hazırlanması lazım. Normalde biz dişleri bir basamak bir basamak ileri alıyorsak şeffaf plaklarda da aynı şekilde telin yaptığı işe eşdeğer olacak bir kuvveti dişlerin yüzeyine iletme şansımız oluyor. Dolayısıyla da bu plakların belli bir sürede belli aralıklarla değiştirilmesi lazım. Aynı şekilde normalde tel nasıl dişlerin yüzeyinde duruyorsa plakların da hastanın ağzında belli bir süre durması lazım. Ki bu bence bu tedavinin en önemli noktası. İkinci en çok sorulan nokta bunun bir yaşının var mı sorusu. Tabii ki bunda bir yaş sınırımız yok. Hasta istediği yaşta bu gelip tedavi yaptırabilir. Çok küçük yaştaki hastalara da uygulanabiliyor. Eğer dişlerinde estetik olarak bir sorun var ya da pozisyon olarak hoşuna gitmeyen bir dişi varsa aynı şekilde yaş olarak daha üst kategorilere de çıkıp istediğiniz yaşta yaptırabiliyorsunuz ki günümüzde genellikle hani gençler, genç yetişkinler ya da işte tel takmak konusunda işte ön yargıları olan hastalar tercih ediyor bunu. Dolayısıyla yaş sınırı var mı? Yok. Eğer dişinizle ilgili bir sorun varsa. Ama eğer çene yapınızda bir problem var ya da atıyorum çok çene yapınızda bir önde olma, geride olma durumu ya da asimetri olma durumu, bu iskelet yapısı yani kemik yapısı ile ilgili bir problemse bunlar da hastanın belirli bir yaş aralığında olması lazım. Mesela çene yapıları ile ilgili sorun olan hastalarda genellikle biz büyüme dönemi içerisinde olmasını tercih ediyoruz. Yani Benim yaşımda ya da yetişkin bir hastada elbette iskelet yapılarını değiştirmek çok mümkün değil. Şeffaf plak tedavileriyle ilgili işleri nasıl başlatıyoruz? Önce bir onları da anlatalım. Hasta normal geliyor. Normalde biz dişlerin üzerine tel takacağımız hastalarla aslında yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Bir tane minik farklılık var. Normalde de tel takacağımız hasta. Hasta kliniğe geliyor, hastayı muayene ediyoruz, yüz yapılarını inceliyoruz, diş yapılarını inceliyoruz. Hasta bu tedaviye uygun mu? Öncelikle bu ona karar veriyoruz. Bu karar verildikten sonra normalde hastanın biz dişlerinin klasik fotoğraflarını alıyoruz, filmlerini alıyoruz, klinikte dişlerinin ölçülerini alıyoruz. Şeffaf plak tedavisine kadar burada her şey normal tel tedavisiyle aynı. Yani hastaya yine bir anestezi yapılmıyor ya da işte yine canını acıtacak ya da onu konforsuz hissettirecek herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu işlemler hasta gittikten sonra devam ediyor. Şöyle mesela hastanın tedavisini planlayacaksam eğer hastanın tedavisiyle ilgili bir setup hazırlıyoruz. Bununla ilgili çeşitli tedavi planlaması programları var. Bunların içerisinde bu hastanın tedavi planlamasını kaydediyoruz. Ondan sonra plaklarının üretim safhası geliyor. Hastayla konuşup tedavi planında eğer tamam işte bu harika, burası süper falan deyip ortak bir fikir birliğine varırsak ki özel istekler olabiliyor. Mesela işte dişlerim şöyle bir ünlünün dişine benzesin gibi. Bunlar da gerçekleştirildikten sonra hastanın tedavisinde kullanacak plaklar üretilmeye başlıyor. Plaklar üretiliyor. Daha sonra geldiği zaman biz hastanın dişlerinin üzerine bazen ekstradan işte minik birkaç ataçman, bazen minik birkaç yapıştırma elemanı ekledikten sonra hastanın plaklarını teslim ediyoruz. Hasta da mutlu bir şekilde klinikten ayrılıyor. Toplamda yani klinikte geçirdiği süre ne kadar? Maksimum 15 dakika. Şeffaf plaklarla ilgili bir diğer mevzu da hastaların normalde kontrollerinin aralıkları nasıl? Bazı hastalarda, yani ki ortodontik tedavi için de yine aynısı geçerli. Bunu tekrar altını çizeyim. Bazı hastalarda kontrol süreçleri normalde biz hastaları ayda bir, 4 haftada bir, 5 haftada bir, bazen 6 haftada bir görmek istiyoruz. Şeffaf plaklarda bu süre uzayabiliyor. İşte mesela örnek vereyim. Bazen hasta geliyor, işte yurt dışına seyahate gidiyor ya da işte okulu için bir yere gidiyor ya da işte başka işleri oluyor. Bu tarz durumlarda hastaları daha geniş aralıklarla görebiliyoruz. Mesela işte 8 haftada bir, 12 haftada bir, hatta bazen 6 ayda bir, nadir de olsa özlediğimiz zaman geri çağırıyoruz. Kontrol seanslarında neler yapılıyor peki? Kontrol seanslarında genelde yapılan işlem şu. Hastanın bir defa o plak verilen, daha doğrusu tedavi aracı dişlerin üzerine uyuyor mu uyumuyor mu önce onu kontrol ediyoruz. Hastanın varsa bir problemi, bu problemiyle ilgili notlarımızı alıyoruz. Aynı zamanda o hedeflenen tedavi Ya da hedeflenen diş hareketi gerçekleşmiş mi? Bunları tek tek kaydediyoruz. Bunların arasında en önemli husus da plakların hastanın kullanma süresi ve bunların uyumu ile ilgili durumu. Hastadan bütün verileri topladıktan sonra o seansta eğer yapılması gereken her şey yapıldı ve sonraki ay için bir ekstra bir şey yapılmayacaksa hastaya sonra yine randevusunu verip sonraki seansta görmek istiyoruz. Buradaki en önemli nokta aslında hastanın plaklarına uyum sağlaması ve bir sorunu olduğu zaman kontrollerinde bunu hekimine söylemesi. Çünkü genellikle çok komplike tedavi seçenekleri değil. Yani hastaların böyle canını acıtan ya da onlarda sorun yaratan ya da işte çözülemeyecek bir probleme sokan bir tedavi seçeneği olmadığı için genellikle hastalar bazen minik sorunları çok görmezden geliyorlar. Çoğu mutlu ayrılıyor. Burada ama en önemli sorun bir problem varsa onu çözmekte. Problemlerimiz çözüldüyse, her şey yolundaysa tedavimiz mutlu mesut devam ediyor. Peki bir diğer nokta, şeffaf plakları dişlerin üzerine yerleştirdiniz, uyguladınız. Yani potansiyel olarak karşılaşacağınız şey nedir? Hani günlük hayatınızda neleri değiştirecek? Bir defa şeffaf plakları dişlerin üzerine uyguladığınız zaman günlük hayatınızda teknik olarak çok fazla bir şey değişmeyecek. Sadece yanınızda küçük bir kutu taşımanız ya da bazen dişlerinizi ya da plağınızı temizlemek için ufak bir şey gezdirmeniz gerekebilir. Onun haricinde normalde karşılaşacağınız tek şey dişleriniz üzerinde bir plak olacak. Yemek yerken ya da çok sıcak bir şey içerken bunları çıkartıp kutusuna koyuyorsunuz. Gün içerisinde eğer ki birisi sizin böyle dibinize gelip girmedikçe ya da işte elinde büyüteçle gezmiyorsa çok bunları fark etme imkanı yok. Bir diğer nokta, hani gerçekten gözükmüyor mu? Şimdi aslında şu var. Sonuçta bu bir materyal. Dişlerin üzerine yerleştirdiğiniz zaman birisi böyle yakına gelip baktığı zaman elbette görür. Ama normalde hani birisiyle konuşurken ya da işte günlük hayatta işinizi yaparken ya da atıyorum işte öğrencisinizdir ya da öğretmensinizdir ya da işte bir iş yönetiyorsunuzdur ya da işte sosyal olarak farklı yerlerde bulunmanız gerekiyordur. Bu tarz durumlarda sıkıntı yaratmıyor. En önemli zaten avantajı bunun çıkarılabiliyor olması. Baktığınız atıyorum işte çok sıkıntılı bir duruma gireceksiniz. Hiç gözükmesini istemiyorsunuz. Çıkarıyorsunuz. Atıyorum yarım saat, bir saat neyse. Sonra tekrar taktığınız zaman kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Dolayısıyla hani sıkıntı oluşturma ihtimali çok düşük. Peki bu tedavi süreçleri ilerledi. Güzelce dişlerimizi düzelttik. Hani en son ne olacak? Hani tedavinin sonunda bizi ne bekliyor? Normalde şeffaf plaklarla ilgili tedavi uyguladığımız zaman biz hastanın tedavi sonunu aslında az çok tahmin edebiliyoruz. Dişlerin yüzeyine uygulanacak ekstra bir girişim var mı? Ya da atıyorum beyazlatma ihtiyacı var mı? Ya da lamine gibi ya da işte Kaplama gibi ya da dişin yüzeyindeki şekil ya da kenar düzensizliklerini gidermemiz gerekiyor mu diye. Bu tarz ekstra bir işlem gerekmiyorsa hastanın genellikle son plağını kullandıktan sonra retainer dediğimiz dişleri koruyucu bazı şeyler de veriyoruz hastaya. Ki buradaki bu husus çok önemli. Çünkü kimse uzun bir tedavi sürecinde maddi ve manevi bir şey harcadıktan sonra onu eski haline geri gelmesini istemez. Kalıcılığını arttırmak için elimizden geleni yapmamız lazım. Evet, ben uzman diş hekimi Doktor Çağrı Şibal. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki bu konuyla ilgili ya da işte genel olarak herhangi bir sorunuz ya da işte sormak istediğiniz bir şey varsa mesaj atmayı ya da yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkürler.